Merhaba arkadaşlar, evime hoş geldiniz. Bugün de çarşaf böreği yapacağım. Şöyle öncelikle altı su bardağı unum, bir buçuk tatlı kaşığı da tuzum var. Hamurumu yoğuruyorum. üç su bardağı un su kullanıyorum. Ben bu şekilde sekiz dakika hamurumu güzel bir şekilde yoğuracağım. Hamurumu güzel bir şekilde sekiz dakika yoğurdum. Şimdi bezelere ayırıyorum. Şöyle bezelere ayırıyorum. Şöyle tabağımın altına biraz un serptikten sonra şöyle küçük portakal büyüklüğünde bezeler yapıyorum. İlk yapmış olduğum bezemden tabak büyüklüğünde açıyorum. Hepsini bu şekilde açıp hazırlayacağım.
Açmış olduğum bezelerimi bir su bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı da katı yağ kullandım. Şimdi bezelerimi şöyle tabağımın içine yağlıyorum. Her yerine gelecek şekilde yağımı sürüyorum. Hepsini bu şekilde yağladım. Üzerine kapatacağım. Ee, yarım saatle kırk beş dakika arası arkadaşlar. Ne kadar dinlendirirsek o kadar güzel açılır hamurumuz. Şimdi üzerini kapatıyorum. Ben de o arada içimi hazırlamaya geçiyorum. Yarım kilo ıspanağımı güzel yıkadım. İnce ince doğradım. Bir tane de yemeklik soğanımı ilave ediyorum. Şöyle bir kase bir kalıp e, beyaz peynirimi de ilave ettikten sonra zaten peynirim tuzlu. Karabiberini de katıp şöyle iç harcımızı güzel karıştırıyorum. Şöyle eze eze iç harcımı hazırladım. Şimdi sosunu hazırlayacağım. Şöyle bir su bardağı yoğurdum ve bir çay bardağı sıvı yağım var. Sosumda sadece bunları kullanacağım. Hem yumuşak olması için hem de ara katlarının daha güzel açılması için yoğurt da gayet güzel kabartmasını sağlayacak.
Hamurumu dinlendirdim. Şöyle kırk beş dakika dinlendirdim arkadaşlar. Şimdi şöyle benim bir örtüm var. Bunu ben çarşaf böreği yaparken kullanıyorum. Temiz bir örtü. Örtümün üzerinde şöyle hamurumu açıyorum. Şöyle kenarlarından ne kadar çok inceltebilirsek o kadar güzel olur böreğimiz. Bu şekilde büyük açtıktan sonra iç harcımızdan ilave ediyorum. Şöyle sosumdan da ara katları açılması için şöyle de birkaç damla kalan yağımdan ilave ediyorum. Çarşafımdan şöyle tutup Şöyle çarşafımın uç kısmından tutuyorum. Yağlı olduğu için de güzel açılıyor.
Şöyle geriye kalan yağımla yoğurdumu, bir tane de yumurta sarısı üzeri için. Şöyle yumurta sarımı da alıyorum. Güzel çırpıyorum. Hazırlamış olduğum böreklerimin üzerine kabarmaya da başladılar. Sürüyorum. yüz seksen derece fırına. Şimdi böreklerimi pişirmeye koyuyorum. Böreğim pişti. Fırından aldım. Tam kırk beş dakikada pişti böreğim.
Şöyle de altı üstü gayet güzel çıtır çıtır bir börek arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.